Şu anda Rize ili Ekmekçiler Mahallesi'nde F N yedi uygulaması yaptığımız bir arazideyiz. Arazideki çay dördüncü sürgün çayıdır. Ee, tarih on altı Ekim iki bin on iki.
Tarih iki bin on iki.
Ee, şimdi arazilerimizde bunu kullandıktan sonra çaylıklarımızda şöyle bir fark gördük. Bu sağ tarafımızda gördüğünüz çaylıklar F N yedi uygulanmamış çaylıklardır. Yaprakları gördüğünüz gibi buruşuk ve koyu renkli. Odunsu kısımlar artmış. Yaprak kalitesinde bozulma meydana gelmiş. Hemen yanında ise F N yedi kullandığımız arazi. Buradaki yaprakların ebatlarını büyük olmasına rağmen herhangi bir diğerine göre koyulaşma meydana gelmemiş. Yaprakların dokuları gayet ipeksi ve yumuşak şekilde. Dolayısıyla da kaliteli bir çay yaprağı bize sunulmuş oluyor. Buradan şimdi bir kopardığımız bir yaprak filizini yan tarafta F N yedi uygulanmamış bir yere koyduğumuzda yan yana ikisini görebiliyoruz farkını. Yani biri gayet açık renkte, diğeri ise oldukça koyu renkte. Aynı ebatta iki yaprak.
Daha ipeksi tutum.
Daha ipeksi tutum.
Daha yaşlısına bakalım.
Sürgünlerde daha bir az verim var F N yedi uygulamaya da. F N yedi uygulanan yerde ise aynı zamanda toplanmış çaylarda daha fazla bir çoğalma söz konusu.
Şu anda Tankut Bey, bu kalitenin size getireceği artılar neler?
Yani şu anda biz e, çay yaprağında en büyük sorunumuz yaprak büyüdüğü zaman içindeki odunsu kısmın artması.
Evet.
Dolayısıyla bu da bize çöp olarak geri dönüyor. Maliyet arttırıyor. E, selülozik oran arttığı için bu yaş yapraktan üretilen çayların kokusu, tadı, demi de daha zayıf oluyor diğer ürünlere göre. Ama şu anda uygulama sonucunda
Randıman bakımından yani e, t-, fabrikada verim e, yüzde olarak
nerede? Yani şimdi yapraklar e, yüksek boyutlara ulaştığında mesela burada daha yüksek yapraklar var. Normalde bu yaprakların daha sert ve daha odunsu olması lazım. Ama şu anda bir odunsuluk yok. Yapraklar da gayet yumuşak.
evet
Bu da bize randımanda en az bir yüzde on on beşlik bir avantaj sağlayacaktır.
a-, avantaj da sağlayacak.
Çayın kurumasında faktör olur mu hocam? Kurutulmasında.
Kurutulması biraz, buna biraz daha soldurma fazla gerekir. Niye gerekir? Çünkü bu yaşlılığını koruyor.
Koruyor.
Soldurma maliyeti çay içinde kaldırılabilir bir maliyet. Çünkü kaliteli bir yaprak zaten sulu olur.
Evet.
Ama elde edilen çay miktarı artacağı için o onu fazlasıyla karşılayacak.
Kuru olması demek, evet. Ya kalitesi de önemli. Yani bu şimdi böyle bir taze yapraklar.
Kalite.
Şimdi Mayıs ayında çaylarımız niye daha güzel oluyor? Mayıs'ta toplanan çaylar. Çünkü içindeki su oranı fazla.
Evet.
Aroma kısmı fazla ama zaman geçtikçe yapraklarımız kuruyordu. Şu anda öyle bir kuruma söz konusu değil. Toplam bir dönüme yakın bir arazide bu uygulamayı yaptık. Ve bu.
Burası bir, bir dönüm.
Evet, bir dönüm. Bir
Ee, diğer yerde uygulama yaptınız mı?
orada yapmadık. Ama aynı zamanda toplandı.
Yapmadınız.
Şimdi bir de o tarafa bakacağız.
O, peki, teşekkür.